Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an kafamda kuşun bıdık var. Evet, bugün sizlere çifte motor, yani mesela düşünsenize motor bitiyor. Mesela şunu yakıt bitiyor. Tekrar diğerini açmak zorunda kalıyorsun. İşte bunu nasıl otomatik yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi önce bir tane blok koyup şöyle yukarıya kaldıralım. Şimdi bunun üstüne bir tane, iki tane koyuyoruz. Şöyle uzatalım. Evet, iki tane koydum. Bu arada ben tahta blokla kullanıyorum. Sadece gösterme amaçlı. Siz tahta blokla, blokla kullanmayın. Tahta blok yok, oyundaki en güçsüz blok. Sonra şuraya pilot koltuğu koyalım. Evet, şu an düz bir, bir uçak yaptık. Hiç detaya falan girmedik. Değişik bir uçak oldu. Şimdi torun bundan şunların ayarını kesiyoruz. Bağlantı. Şimdi buradan on tane koyuyorsunuz. Evet. Siz normalde koyabilirsiniz. Ben kopyalayarak koyuyorum. Tamam, sonra bir dakika. Ha, evet, şurada videonun kaç saniye oldu gösteriş olduğu için düzgün yeşile tıklayamadım. Sonra şuraya da kırmızı yapalım. Bir dakika zil. Evet arkadaşlar, sonra sonra bunun hızını sıfır nokta sıfır beş yapıyorsunuz. Bunun için de beş. Sonra diğerlerinin hızını on yapıyorsunuz. Şimdi bunların hepsini birbirine bağlıyoruz. Evet. Sonra bunu buna bağlıyoruz. Yeşili bir motora bağlıyoruz. Bir dakika. Sonra kırmızıyı da diğer motora bağlıyoruz. Aynı motora değil. Sonra yeşili pilot koltuğuna da bağlıyoruz. Ve bir tane şalter koyuyoruz.
Yani tuş koyuyoruz. Bu da şu yeşili açsın. Annem geldi, bir dakika. Sonra koltuğa oturuyoruz. Sonra ankoru kapatıyoruz. Tuşa basmasaydım iyiydi ya. Bir dakika ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, tekrar yaptım. Şimdi şunları tekrar on saniye yapayım ben de. Ha zaten öyle. Ne? Bir dakika, ben bir şey yapmadım. Neden bu böyle oldu ki tekrar? Evet yaptım. Şimdi ben ankorunu kapatıyoruz. Evet, şimdi ben birazcık zamanda göstermek istemiyorum. Şöyle ilerliyoruz. Aşağıdan ilerleyeyim de yavaş olsun. Şey, yani yakıtı bitsin. Evet, birazcık bekleyeceğiz böyle. Evet, birazdan olacaktır. Az kaldı. Biraz daha bekleyelim. Umarım olur. Eyvah. Burada yukarıdan gideceğim. Aa bakın diğeri açıldı. Arkadaşlar bakın. Bakın bu tam bitecekken diğeri açıldı. Evet işte böyle siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın, yoksa yeni video gelmez. Yeni video gelmezse yeni video gelmiş olacak. Yeni video gelmiş olacak. Evet, daha fazla böyle içerik görmek istiyorsan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.